Maitra ablam, inan ki durum düşündüğün gibi bir şey değil.
Hadi ama Rudra, ne düşündüğümün gerçekten bir önemi var mı? Dün gece de bunu anlatmaya çalışmıştım. Her şeyi bildiğini sanıyorsun. Yani yanlışla doğrunun ya da iyi ile kötünün farkını. Hem kimim ki sizin özel hayatınıza karışıyorum?
Maitra abla, hayır bu...
Rudra, inan bana, yeni bir hayat kurduğunu görürsem dünyanın en mutlu insanı ben olurum. Artık Parvati'yi unutup yeni bir sayfa açmanın zamanı çoktan geldi. Mayra'ya gelince gerçekten onunla özel bir sorunum yok. Çok ciddiyim. O çok tatlı bir kız ama
Hayır abla, düşündüğün gibi bir şey yok.
yine de fikrimi söylemek istiyorum. Yalan söylemek için yorma kendini. Yapamıyorsun, ağzın başka, gözlerin başka konuşuyor. Ben o gözlerde Parvati'ye karşı çok farklı bir şey görmüştüm. O zaman da bana karşı çıkmıştın. Ve şimdi aynı sıcaklığı, aynı şefkati yine... Bak Rudra, demek istediğim unutmaman gereken bir gerçek var. Mayra bu evde sadece bir misafir. Evlenecek ve sonra da gidecek. Evet, Parvati'ye benziyor, hepimiz farkındayız. Ve Dhruv onu bize Parvati'nin gönderdiğine inanıyor. Bunu ister bir sorun, istersen de bir itiraz olarak gör Rudra. Ama şunu bir düşün. O buradan gidecek. Peki ya sonra? Dhruv'a ne olacak? Çok konuştuysam senden özür dilerim. Artık ne yapacağın sana kalmış, kararını verirsin.
Baba, okul vakti mi geldi?
Daha gelmedi.
Onun yerinde olsan ne yapardın? Rohit'in yerinde olsan. Seninleyken öyle rahatım ki. Sanki kimse bir kötülük yapamazmış gibi.
Mayra bu evde sadece bir misafir. Evlenecek ve sonra da gidecek. O buradan gidecek. Peki ya sonra? Dhruva ne olacak?
<laughs> Ben niye sürekli sırıtıyorum?
Günaydın Mayra.
Günaydın.
Mayra, o babamın ceketi değil mi? Senin üzerinde ne işi var onun?
Dhruv.
Aslında... <laughs> Günaydın Bay Ranavat.
Çocuklar, hadi okula geç kalıyorsunuz.
Bir dakika dursana, ceketini vereyim. Nesi var bunun yine? Tuhaf. Dün gayet iyiydi.
Mayra, yüzüme bak. Bana güveniyor musun? Bir şey olmayacak.
Bütün bunları hatırlıyorum. Ama sonra ne oldu bilmiyorum. Ah! Ama aman Allah'ım. Onu öptüm. Ah! Onu Rudra'yı öptüm değil mi? <laughs> Allah'ım, çanlar. Neden bir tek ben duyuyorum? Bıktım artık bundan. Aman, aman Tanrım. İnanamıyorum. Ama bu sadece filmlerde olur. Çanlar, gitar falan. Bu daha önce hiç olmamıştı.
Aman Allah'ım. Ben aşığım. <laughs> Ne? Hayır. Evet. Yani ben Rudra'ya aşık mıyım? <laughs> Çok ayıp Mayra. Neden öptün sen bu adamı? Söyle. Bir dakika. İlk hamleyi ben yaptım da ama o da beni öptü. Aman Allah. <laughs> Demek ki o da beni. O zaman o da beni seviyor. <laughs> Anne. Ne yani, o da beni mi seviyor? <laughs> Ben...
Mayra, al. Sana süt getirdim, iç bunu. İlaçlarını sütle al.
Ay, hayır. Sütten nefret ederim. Üzgünüm ama gerçekten hiç sevmem.
Dinle. Mutlaka içmek zorundasın canım. Rudra içmeni istiyor. İçmezsen ne olur biliyorsun değil mi?
Ne? O mu istedi? <laughs> Yani o bunu mu istedi? Evet, o da beni seviyor. <laughs> Ceketi burada. O zaman bu demektir ki ceketinin bende kalmasını istedi. Aman Allah'ım. O zaman o da beni seviyor. Aman Allah'ım. <laughs>
दिल की धड़कन सुनी।